Herkese merhabalar. Türkiye'nin atılım projelerinden sadece biri olan Çanakkale bin dokuz yüz on beş Köprüsü'nde artık son aşama olan kuleler arası tabliye montajı başlıyor, kuleler arasına kurulan platformla tabliyeler askı halatlarına bağlanacak. Çanakkale bin dokuz yüz on beş Köprüsü'nde çalışmalar hızlandı. Dev projede kritik aşamaya geçildi, tamamlandığında dünyanın en büyük orta açıklıklı asma köprüsü olacak bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nde çalışmalar hızlandı. Projenin en önemli aşamalarından birini oluşturan, araçların geçeceği yol için tabliye montajı hazırlıklarına başlandı. Bundan dolayı kuzeyden güneye transit geçişlere tek yönlü kapatılan Boğaz'da gemi trafiğinin saat yirmi bir nokta sıfır sıfırda normale dönmesi planlanıyor. Dünyanın en büyük asma köprüsü unvanına da sahip olan köprünün ayakları üç yüz on sekiz metrelik yüksekliğiyle on sekiz Mart Çanakkale Deniz Zaferi'ni simgeliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından on sekiz Mart iki bin on yedi'de temeli atılan ve Çanakkale'nin Lapseki ilçesine bağlı Şekerkaya ile Gelibolu'nun Sütlüce mevkii arasında yapımı süren bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün ayakları on altı Mayıs Cumartesi günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın videokonferansla katıldığı törenle tamamlanmış ve otuz iki bloktan oluşan köprünün ayak yüksekliği üç yüz on sekiz metreye ulaşmıştı. Köprüde Seyit Onbaşı tasviri yer alacak. Kulelerin en ucunda ise Çanakkale Savaşları'nın unutulmaz kahramanı Seyit Onbaşı'nın sırtlayarak namluya sürdüğü top mermisi tasviri yer alacak. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılını temsilen orta açıklığının iki bin yirmi üç metre olması planlanıyor. Bu açıklık, dünyanın en yüksek kuleler arası açıklığa sahip asma köprü olması özelliğini taşıyor. Köprü hizmete açıldıktan sonra iki yaka arasındaki ulaşım mesafesi altı dakikaya inecek. Köprünün bölgeye de ciddi faydalar sağlayacağı ve özellikle Lapseki'ye yatırımcı talebinin artacağı öngörülüyor. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün çelik yapılarını iki fabrikada iki bin işçi üretiyor. Çanakkale Boğazı'nın iki yakasını birleştirecek köprünün, ağırlığı yüz beş bin tonu bulan kalıcı çelik yapıları Çimtaş firmasının Bursa ve Kocaeli'ndeki tesislerinde imal ediliyor. Çanakkale'nin Lapseki ve Gelibolu ilçeleri arasında inşası devam eden bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün çelik yapılarının üretiminde binlerce işçi çalışıyor. Çanakkale Boğazı'nın gerdanlığı olarak nitelendirilen proje için Asya yakasında bulunan Lapseki Şekerkaya ile Avrupa yakasında yer alan Gelibolu Sütlüce mevkilerindeki şantiyelerde altı yüz kırk dokuzu mühendis beş bin kişiyle yoğun bir çalışma yürütülüyor.